Herkese Mauritius üçüncü günden merhabalar. Mahebourg'dan ayrıldık. Bir saat kadar arabayla farklı bir yere geldik. Buradan şu an biz otelimizdeyiz. Henüz giriş yapmadık ama sabah saat dokuz bir tur ayarladık. Ile Aux Cerfs diye bir ada. İsmini belki tam doğru söyleyemeye olabilirim. Alta yazarım. Ee, bu ada meşhur bir yer. Biz otelden ayarladık. Fiyatlara baktım. Buradan bin beş yüz rupi, yani bin üç yüz bin dört yüz lira gibi bir rakama tekabül ediyor. İnternette baktığımda daha pahalıydı. Bir tane de şelale var. Yani bir de şey var, beş ada seçeneği var. Ama yağmur yani inanılmaz yağıyor. Sözde biz yaz sezonunda, kuru sezonunda geldik ama yani duruyor böyle. Şu an mesela çiseliyor. beş dakika önce inanılmaz yağıyordu. Böyle bir hafifliyor. Çok az bir güneş çıkıyor. Ardından tekrar bastırıyor. Biraz o açıdan şanssız geçiyor gezimiz. Mesela şu an güneş hafiften var. Ama hala çiseliyor yağmur. Bakalım nasıl geçecek. İnşallah bugün biraz güneşi görürüz de iki gündür adam akıllı güneş göremedik. Yani hafiften artık biraz moralimiz de bozulmaya başladı. Yani öyle böyle bir yağmur yağmıyor. Biz özellikle bir de hani hangi mevsimde gelinir, nasıl gidilir, ne zaman en iyi zaman, en iyi dönemdir diye araştırdık da geldik. Ama bazen bu işler kısmet. Ben mesela Sri Lanka'ya da kuru sezonuna gitmiştim. İlk üç gün yağmur hiç durmadan yağmıştı. Abartmıyorum yani, hiç durmamıştı. Burada da duruyor yağıyor, duruyor yağıyor. Bakalım nasıl geçecek. Şimdi bot turuna başlıyoruz.
Are you okay?
Vallahi hava şu an güzel, güneşli.
You only speak English, everybody?
Suyun rengini de gayet iyi görüyoruz. Şimdi adaya gideceğiz. Orada bir iki buçuk üç saatlik vaktimiz olacak. Oradan sonra şelaleye gideceğiz.
You French?
Şöyle göstereyim. bin beş yüz rupiye ödedik. Zaten otelden bizi direkt aldılar. Bir beş dakikalık mesafeyle buraya geldik. Buradan sonra tekrar, yani adadan sonra buraya geri döneceğiz. Yemek de dahil bu arada. Barbekü seçenekler var. Hatta ben sordum, ben dedim tavuk yemiyorum. Başka seçeneğiniz var mı? Balık falan da var dediler. İnşallah gün böyle geçer. Bir yağmursuz olur da şöyle iki gündür zaten yağmura doyduk.
Ouais.
Şöyle güneşli bir gün geçiririz. Adaya geldik. iki saat serbest vakit verdiler. Böyle bir on dakika kadar yürüyüp bu kısımda yüzeceğiz. İlk baştaki yerleri pek beğenmedik. Vallahi suyun sıcaklığı çok güzel. Ama zemin çok böyle ince kum değil. Taşlık da değil ama böyle parçalı. O yüzden deniz ayakkabısı getirmenizi tavsiye ederim. Şu ileride biraz işte kayalıklar falan da var ama çok fazla değil. Burada yüzeceğiz. Buradan sonra şelaleye gideceğiz. Şelaleden sonra da yemek. Bakalım inşallah hava bozmaz. O sabahki yağmurdan sonra <clears throat> moralimiz biraz düzeldi. Buranın da keyfini çıkarırız. Bu ada bu arada özel, yani mülk gibi düşünebilirsiniz. Bir otel kompleksi var. Ama işte böyle botlarla da gelebiliyorsunuz. Botlar da sizi belli bir noktada bırakıyor. Orada da istediğiniz yerde yüzebiliyorsunuz. İsterseniz buradan böyle e, ekstra e, etkinlikler var. İşte şnorkelle yüzebilirsiniz. İleri götürmeleri gerekiyor. Hani o balıkları falan görebilmeniz için. Onun haricinde işte bazı aktiviteler var. Restoran falan da var ama biraz malum ada, otel, Shangri-La otelmiş. Biraz e, tuzlu olabilir. Hazırlıklı gelseniz daha iyi olur. Bir saat kadar denizde yüzdüm. Su çok güzel. Ama iki şeyi çok beğenmedim. Birincisi çok fazla taş var. Yani tahmin ettiğimden daha fazla. Allah'tan deniz ayakkabısıyla gelmişim. Çok rahat ettirdi. Zaten gelmeden araştırmıştım. Sizin de aklınızda olsun. İkinci beğenmediğim şey de su çok sığ. Yani abartmıyorum, yüz elli iki yüz metre gittik. Belimize geliyor. Ya suyun seviyesi neredeyse hiç değişmiyor. Arkadaşlar biraz baktılar balık falan var mı? Çok bir şey göremediler. Hani o konuya ilgi duyuyorsanız şnorkel falan. O yüzden botla gitmek daha mantıklı ileri, ileri taraflara. Size biraz adayı göstereyim. Burada biraz lüks turizm mevcut. Golf sahası var hemen şu ileride. Aynı burada golf oynuyorlardı. Yani plajda yani kumu çok iyi diyemeyeceğim. Suyu çok güzel. Hani ona lafım yok ama zaten bakın şöyle görürsünüz. Çok da fazla yosun var. Düne göre biraz daha iyi. Yani havanın da etkisi var tabii. Üç gündür adam akıllı bugün güneşi gördük.
Ama yukarı çıktıkça <clears throat> kuzeye <clears throat> kuzeye çıktıkça daha da güzelleşeceğine inanıyorum. Ee, şnorkel için bir de bizi getiren bottaki arkadaş şey dedi. Blue Bay, bizim bir önceki bölümde gittiğimiz Marina Park diye bir yer var. Orada da botlarla götürüyorlar. Hatta o kısımda bahsetmiştim. Yunusları, deniz kaplumbağalarını falan da görebilirsiniz. Şimdi buradan buluşma yerine gidiyoruz. Bizi şelaleye götürecekler. Şelaleden sonra da yemek. Şimdi şelaleye doğru gidiyoruz. Burası Grand River diye geçiyor. Yani büyük nehir. Şelalede Grand River Southeast, yani Büyük Nehir Güneydoğu şelalesi. Suyun rengi burada biraz kahverengisi, çok iyi değil. Bu arada bir sürü e, maymun gördük burada. Normalde böyle adalarda pek maymun olmaz da işte zamanında hani artık farklı yerlerden gemiler vasıtasıyla muhtemelen geldiler. Mesela Seyşeller'de maymun yoktu. Ama burada bayağı vardı, gördük ağaçlarda. Fena değil yani, bu turu tavsiye ederim. Hava da güzel olunca bayağı keyifli oluyor. Şöyle etrafı da göstereyim. Maymun görürsem onları da çekerim ama biliyorsunuz bazı maymunlar özellikle Asya'da böyle hırsızlıklarıyla meşhur. O yüzden olur da maymunları yani etrafında olursanız çantanıza göz kulak olun. Bir de şey, gözlerine bakmayın. Maymunların gözlerine bakınca böyle agresifleşiyorlar, saldırabilirler. Muhtemelen şuraya doğru gideceğiz. Şelaleye doğru gidiyoruz. Böyle tekneden göreceğiz. Böyle botlar sırayla. İnanılmaz da bir köpük var. Şöyle göstereyim size. Ya bu sadece şelaleden mi kaynaklanıyor yoksa kirlilik mi? Tam bilemedim ama bir koku da var. Zaten biraz rengi de kötü. Ya kokudan kastım öyle aşırı iğrenç, mide bulandırıcı bir şey değil ama bir şey alıyorsunuz yani, hafiften böyle rahatsız edici bir koku var. Şöyle yakınlaştırayım. Zaten biz bugünden sonra biraz Mauritius'un böyle doğal alanlarına da gideceğiz, gitmeye çalışacağız. Böyle botanik bahçesi tarzı yerlere. Orada ülkedeki işte bitki örtüsü, ağaçlarla ilgili bilgiler de veririm sizlere.
Şimdi yemek geldi, böyle şey veriyor. Tavuk, balık, salata, iki dilim de ekmek veriyor. Yani normal, tadı çok öyle aman aman değil ama gidiyor işte böyle. Ben bir de dedim tavuk istemiyorum, tavuk yemiyorum. Adam tabağa götürdü, tavuğu çıkardı, geri getirdi. Dedim herhalde bir dilim daha balık koyar ama yapmadı onu. Yani idare eder diyelim. Ada turundan sonra otelimize geri geldik. Burayı gecelik yetmiş dolara tuttuk. Şöyle göstereyim. Mutfağımız. İki tane oda var. Çift kişilik yatak. Burada kanepe var. Banyoyu da göstereyim. Banyo da böyle kocaman. Tertemiz. Şu da oda. Bu arada ilk kaldığımız yerde klima yoktu ama burada her odada klima da var. Yani fiyatına göre gayet güzel. İki kişiyiz. Üçüncü arkadaş, e, başka bir yerde kalacak. Yani otuz beşer dolara geliyor geceliği. Yemeğe geldik. Bir balık restoranına. Birkaç, e, farklı sipariş verdik. Yani yedi sekiz tane. Fiyatlar genel olarak iyi. Yani hele de İstanbul'a göre bir şey yaparsam karşılaştırma bayağı ucuz. İlk önce bu samusadan aldık. Samusa zaten bu Hindistan'da çok meşhur. O, o civarda, o topraklarda. Ama burada aşırı acılı yapmıyorlar. Zaten böyle yanda soslar geliyor. Kırmızı olan ketçap. Diğeri böyle bir biber ezmesi gibi. Acısı tam böyle güzel yani kararında. Biraz ilk başta vuruyor ama sonra, e, güzel bir tat bırakıyor ağızda. Hani o olmasa şu samusa bayağı yavan kalacak. Şimdi ahtapot salatası, hmm, karides ve file balık şey yaptık. Sipariş verdik. Onlar da bir gelsin bakalım. Şimdi bu ahtapot, bu karides, bu da bir kılıç balığı füme, yanında böyle yerel bir bitki diyeyim, bir sebze diyeyim. Tam anlayamadık ne olduğunu. Fiyatları uygun dedim ama porsiyonlar inanılmaz küçük. Yani çok küçük. Minicik. Şunların fiyatları mesela üç yüz üç yüz elli lira bu mezelerin.
Ahtapot iyiydi. Şu da fena değil. Ee, karides de yani iyi. Şu an için ortalama gidiyor. Çok böyle vurucu bir tatla henüz karşılaşmadık. Şimdi balık geldi. üç tane fileto söyledik.
Can we get lemon?
Bir porsiyon bu kadar.
Or lime, whatever.
Benimki bu kadar. Yani porsiyon balıkların da aşırı küçük ve bunun fiyatı da şöyle diyeyim size on dolar falan. Şu kadar bir balığın. Ya mekan öyle aşırı lüks bir yer değil ama yani güzel bir mekan ama porsiyonlar çok küçük yani. Bu kadar yani küçük olacağını düşünmemiştik. Biz hatta ilk sipariş verince şey dedik, bitirebileceğiz mi? Şimdi şey olay şeye döndü. Doyacak mıyız? Balığın tadı güzel. Yani gayet lezzetli. Böyle kömür ateşinde pişirmişler. Ama porsiyon işte yani abartmıyorum. Şöyle bir en az iki tane gerekiyordu doyabilmem için. Neyse, belki buradan sonra başka bir yere gideriz, e, yemek için. Çünkü burada <laughs> doymayacağız gibime geliyor. Arkadaşım da öyle diyor. Ama bu bölümü burada bitireyim. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir başka bölümde, bir başka Mauritius gününde görüşmek üzere.